Merhaba, ben iç mimar Nagehan. Bugün Ikea'nın bir örnek banyosundayız. Birlikte bu banyoyu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Mekana ilk girdiğimizde sol tarafta klozet konumlandırılmış. Hemen karşısında duş ve karşıda lavaboyu görmekteyiz. Ee, bu aslında yani mekana girer girmez karşıda lavaboyu görmemiz güzel. Bizim istediğimiz şeylerden bir tanesi fonksiyonel olarak. Geniş bir lavabo tercih edilmiş. Birazcık bu lavabo dolabından bahsedelim. Plansal olarak doğru olduğunu söyleyebiliriz buradaki yerleşimin. Burada iki çekmeceli hem dolap kullanılmış. bin üç yüz yetmiş bir lira. İki çekmeceli ürünü şöyle açtığımızda gayet derin kullanışlı çekmecelere sahip. Ikea'nın ister banyo mobilyası, ister normal mobilya, ürünleri kişiselleştirmek adına bunu diğer videolarımızda da işlemiştik biliyorsunuz. Kulplarını istediğiniz gibi değiştirip kendi zevkinize göre apayrı kulplarla seçebilirsiniz. Üst kısma geldiğimizde üst kısımda yine e, aynı serinin iki kapaklı aynalı dolabı tercih edilmiş. Evet, depolama olarak iki raf var ama sanırım buraya başka raflar ilave edilebilir. Ee, ürün indirimde yedi yüz yetmiş yedi liraya düşmüş. Evet, onun dışında yine bir etajerimiz var. E, lavabomuz etajerli. E, bu kullanışlık açısından oldukça rahat bir lavabo. Özellikle e, yüzümüzü yıkarken <laughs> sağa sola sıçratma olayımız varsa oldukça kullanışlı bir lavabo bana göre. E, bataryadan bahsedelim. Mat altın rengi batarya kullanılmış. Pirinç malzemeden altı yüz kırk dokuz lira ürün. Güzel bir seri, ben sevdim. Ee, onun dışında aydınlatmada yine bataryaya gönderme yapılmış. Aynı şekilde pirinç renginde bir aydınlatma kullanılmış. yüz dokuz liraymış onun da fiyatı. Köşeyi boş bırakmayalım demişler. Köşeyi de değerlendirelim demişler. Bu köşede de yine çok amaçlı bir duvar rafı kullanılmış. Bunun detayını göstermek istiyorum size. Arkada çok tatlı bir ferforje detayı var. Bu metal ürünü. Burada e, askılıklı bir raf kullanılmış. Bu askılık gerçekten çok fonksiyonel. İstediğiniz gibi bornozlarınızı sıralayabilirsiniz veya başka banyo lifi olsun vesaire güzel bir şekilde asılabilir. Çünkü banyolarda bu tip hacimlere ihtiyacımız var. Altına bir de raf kullanılmış. Raf şeklinde bank kullanılmış. Hemmes serisi bu da. E, dört yüz on lira bu üründe. Yine altında da depolama amaçlı bir rafımız mevcut. Mekanın dekorasyonundan bahsedelim size isterseniz. Duş bölümünde seramik kullanılmış, sadece geri kalan tüm alanlarda yarıya kadar lambiri, geri kalan kısımda ise e, Boyalı duvar olarak bırakılmış. Duvar ve zeminde aynı seri tercih edilmiş. Farklı ürün kullanılmamış. Aslında bu iyi de olmuş. Göz yormuyor çok fazla. Sade, net, bir tık şık bir banyo olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.